Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomda da telefonlarımızdan ekran görüntüsü alarak Pinterest'ten küçük motifleri çıkartmak için kullanma tekniği olan kırtasiyelerden aldığım kopya kağıdı ile motifi kağıda dökmek ve işlemek. Bu A4 kağıdı büyüklüğünde kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Hemen hemen her kırtasiyede var bunlar. Parşömen kağıdına benziyor. Görüntüleri de arkadaşlar sürekli soruyorlar bana. Pinterest'ten indiriyorum. Pinterest'te sayfam var. Orada hoşuma giden pinleri sayfama kaydediyorum. Kıl testeresiyle, ahşap torna ile birçok konuda pinleri orada güzel olanları ve farklı olanların hepsini sayfama indiriyorum. Oradan alabilirsiniz. Sayfamın adı kendi ismim Osman Sadıç olarak oradan da bulabilirsiniz. Küçük bir kuğu motifi yapacağım. Burada ölçü bozulmaması için ekran görüntüsünü bu şekilde aldım. Bu tam büyük yatay da alabilirdim ama ekranda herhangi bir sorun yaşamamak için 3 resme böldüm. Çizimini hızlı geçeyim. Video kısa tutmak anlamında ama gereken püf noktaları da sizinle paylaşıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar unutmadan şunu da söyleyeyim. Sadece Android telefonlarının monitöründen değil, ekranından değil, bilgisayar ve tabletlerin monitöründen de, hatta LCD plazma TV artık bilgisayar uyumlu olduğu için büyük ebattaki projeleri büyük perşmanlara bile almanız mümkün aslında. Bunu da dipnot olarak sizinle paylaşmak istedim. Umarım deneyen arkadaşlar olur. Ben bilgisayar ekranında deneyeceğim ilk fırsatta. Ve daha kolay olacağını düşünüyorum. Çünkü dokunmatik olmadıkları için rahat bir şekilde alınabilir maske bandı yardımı ile kenarlardan tutturup üzerinden fazla baskı uygulamadan istediğimiz şekilde sınav kalemleri yumuşak uçlu oluyor. İstediğiniz gibi alabilirsiniz o ekranda. Büyüklük yönünü de ayarlayabilirsiniz.
Yaptığım motiflerin ve 3D çalışmalarımın verniklerini nasıl attığımla alakalı sorular gelmişti arkadaşlarım. Bu sorusuna da cevap vereyim. Bu bir kat parlak cila attım. Önceden <clears throat> 1 kiloluk galon şeklinde alıyordum. Hobici olduğum için çok da fazla vernik kullanmadığım için başka bir yöntem geliştirdim. Bayanların kullanmış olduğu tırnak ojelerinin parlatmakta kullandıkları. Sonuçta ikisi de selülozik bazlı bir yapıya sahipler. Hazır, tiner bile gerektirmiyor. Fırçaya da içinde olduğu için kolay kullanım ve güzel görünüm sağlıyor. Buna isterseniz iki kat da atabilirsiniz. Tek katta da güzel sonuç veriyor. Sonuçta 1 kilo vernik alacaksınız. 35-40 lira civarında. Bu da en fazla 2 lira civarında. Belki de 6-7 adet motifi vernikleyebiliyor. Bir de çoğu renkleri bulundurmaya çalışıyorum ama siyah renk ve parlak rengi kullanıyorum. Ve arkadaşlar bir sonraki videoda bu yaptığım kılıcın yapımını paylaşmaya çalışacağım size. Ve bir de şurada görmüş olduğunuz evin videosunu paylaşacağım. Biraz videosu zaman olarak 25 dakikayı geçiyor. Bundaki amaç bir sürpriz var bunda. İçerisine kraker atıyoruz. Bastığımız zaman krakeri buradan alıyoruz. Böyle bir şey yaptım hem motif olsun diye. Bir de kılıcın yapımı var. Daha onu editleyip hazırlayamadım. Vernik konusuna değinmek istedim bu akşamda. Ve başka boya ve verniklerle alakalı videom da var. Oradan da bakabilirsiniz.